Kanalıma ve yeni videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün biraz yorgun hissediyorum kendimi. Nedense hava çok çok sıcak. Hani inanılmaz sıcak, inanılmaz bunaltıyor. Böyle insanı uyku haline sokuyor diyebilirim. Onun içerisindeyim galiba. Bugün canım tatlı istedi. Ve aklıma kolay, hem kolay olsun hem lezzetli olsun diyebileceğim bir tatlı geldi. O da tiramisu. Evet arkadaşlar, bugün tiramisu yapacağım. İsterseniz hemen başlayayım. E, malzemelerim bir litreye yakın sütüm var. Normalde bir litre malzeme listesinde ama benim bir litreden biraz daha az olduğu için diğer malzemeleri de az kullanacağım. E, daha sonra burada yedi yemek kaşığı un var, tepeleme. Bunun bir kısmını ayıracağım sütüm az olduğu için. Bir paket vanilinim var. Bir tane yumurtanın sarısı var. Ee, bir su bardağından yaklaşık bir parmak eksik kadar da şekerim var. Ee, için pürüzsüz bir kıvama getireceğim. Daha sonrasında ocağa alıp kısık ateşte karıştıracağım. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, e, malzemelerimin hepsini karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvama getirdim. Şimdi de ocağa aldım. E, altını e, orta ateşten bir tık daha kısık hale getirdim. Koyu kıvam alana kadar sabırla karıştıracağım bundan sonrası için.
Evet arkadaşlar, <laughs> bayağıdır karıştırıyorum. Ee, yavaş yavaş kıvamını almaya başladı muhallebim. Ee, tabii ki bu orijinal tiramisu tarifi değil. Ben, e, şu an için daha pratik olsun diye bir de bu şekilde denemek istediğim için kedi dilli olarak yaptım. Buraya da, e, suyumu koydum biraz, e, ısınması için. Onu da kedi dillerimi ıslatmak için kullanacağım. E, kremam kendine gelince, yani muhallebim olduktan sonra, e, aşağı aldıktan sonra bir paket vanilinimi katacağım. Daha sonra kremam biraz soğuduktan sonra da iki yüz gram kadar labne peynirimi katacağım. O şekilde tekrar karıştıracağım pürüzsüz kıvam alana kadar. Daha sonrasında yapım aşamasına geçeceğim. Umarım güzel bir, e, sonuç elde ederim. Öyle umut ediyorum. Ayrıca bunu sürekli karıştırmalısınız. Yani biraz yorucu ama, e, dibini tutmaması için böyle sürekli sürekli karıştırmanız lazım.
Evet arkadaşlar, muhallebim tamamen soğudu. Şimdi iki yüz gram e, labne peynirimi içerisine aktaracağım. Bu üç yüz gram, ben göz kararı olarak iki yüz gramını içine koyacağım. Şu şekilde koydum ve karıştırmaya başlayacağım tekrardan.
Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle bir hazır kahvem var. Bundan, e, bir yemek kaşığı kahve ekleyeceğim. Şu şekilde. E, iki tatlı kaşığı da şeker ekleyeceğim. Hatta bir buçuk ekleyeyim. Çünkü kahvem üçü bir arada olduğu için, e, şekerli zaten. Üzerine ise bir buçuk su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Şu şekilde. Kedi dilimi, e, bu karışımı karıştırıp o şekilde hazırlayacağım. Önce şunu şöyle bir karıştırıyorum hemen. Karıştırdıktan sonra şöyle iki paket, e, kedi dili bisküvim var. Bu toplam yirmi dört adet, on iki on iki olarak. Bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle bir paketini açıyorum ve pastamı hazırlamaya başlıyorum. E, şu şekilde hemen batıracağım. Çıkaracağım ve böyle dizeceğim arkadaşlar. Mümkün olduğunca çok bekletmemeye çalışın. Çünkü hemen eriyor, e, bisküviler. Çok erimemesi için, e, bunu hızlıca yapabilirsiniz. Şöyle.
Ve muhallebimin yarısını buna aktaracağım. Şu şekilde. Böyle de her yerine gezdireceğim. Ve ikinci kat aşaması için de yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar kalan muhallebimi tamamını pastamın üzerine şöyle döküyorum. Evet arkadaşlar, muhallebim soğudu. Şimdi de üzerine kakao serpeceğim.
Evet arkadaşlar, pastamın son hali bu şekilde. Şöyle de kenardan görünümü. Şimdi buzdolabına koyacağım. Bir iki saat kadar dinlendireceğim. Sonra dilimleyeceğim. Bu tarz pastaları bir gün dinlendirirsek daha güzel sonuç elde ediyoruz. Ama olsun, bir iki saatte de gayet güzel olacağını düşünüyorum. Burada videomu sonlandırıyorum. Bu pastayı bir de benim tarifimle denersiniz. Denerseniz şimdiden herkese afiyet olsun. Ee, eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. İyisiyle kötüsüyle bir hatam varsa da affola şimdiden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Hepinize tekrardan çok teşekkürler. Görüşmek üzere.